Bugün sizlerle birlikte Hükümdar Rico ile oyun oynuyoruz. Bilmeyenler için göstereyim. Hatta belli. Ama bence bende ancak Hükümdar Rico var. Hatta yükseltebiliriz ama yükseltmeyelim. Fazla da gerek yok bunun için. Anda buradan belli Hükümdar Rico diye. Tabi burada diğer kostümler yok. Çıkartmıyorum. İyi de bir kılıç tutan Rico. İyi. Yükseltelim. İyi olur. İş yükseltmiyoruz ya. Şuradan da arkadaşlarımı. Heh. Ya boş ver ya. Bir davet etmezler herhalde. Ha doğru. Tek hesaplaşmaydı. Doğru. <laughs> Biraz da kara olabilir. Evet arkadaşlar. Şu an Hükümdar Rico ile oynamaya başlıyoruz. Gelme. En iyisi biz küçük de toplayalım. Hayır kardeşim. Şu çocuk bana kızdı ya, onun peşine takılıyorum ben de. <laughs> Ölür ki. Sakın o yoldan gitmeyeceğim. Ne? Kim öldürdü onu? Bana benzer birisi mi öldürdü? Yoksa ben mi öldürdüm? Neyse ama orada kalsın. Vallahi da önemli değil. Daha güçlükleri var ya. Bitmiş değildi eminim. Yani, o evet, benden bir tane daha var. Ama o kostümsüz, ben kostümlü. Bir de ayısını atmış. Niye takip etmiyor? Ayı akıllıdır. Nita nereye kaçmış? Ayı buradan geldiğine göre bak. Bak. Ayı burada. Ayısını burada attığından dolayı belli. Belliydi. Nita olanlar belli. Ayısıyla birlikte gelince Nita iyi oynuyor. Birinci yaptım. <laughs> Birazcık kupa kasacağım arkadaşlar. Bu arada kupa niye böyle kasabiliyorlar diye soruyorsanız işte böyle hep tekrar oyna diyorlar. Ondan sonra gelip böyle kupa kasmış oluyorlar.
Bizim Brock çok iğrenç oynuyor. Baksana öldü bile. Güçlüklerini topa, toplarken ben de bazen böyle yapıyorum. Çünkü birisi saldırabilir ya. Ondan sonra alınca sinirimi bozuyorlar. O yüzden de ben de onunla ölmeye kalkıştırıyorum. Ha bak bak. Ortada hay ha. Görürsün Mortis böyle saldırırsan işte. Öleceğim zannettiniz değil mi? Bak şu beli öldüreceğim bak. Vuramıyor ki. Şapşalca. Bak uzaktan vurmaya çalışıyor bak. Orada can kazanıyor, ben de kazanıyorum. Bak dur. Onunla taktik yapacağım bak. Bak. Neyse bu beli peşinden çıkartayım. Anla. Bitti. Şurada birisi gördüm galiba. Evet bu. Öleceğim zannettiniz değil mi? Ölmedim. İyi oynuyormuş. Hükümdar Rico. Aslında fena değil ya. Düzgün oynanıyor. Bu arada size de tavsiye ediyorum. İyi oynanıyor. Hiper şarjı olmasa da bende yine de iyi oynuyor. Hakikaten Rico bugünlerde çok fazla oynanmaya başladı. Anda üç Rico ve aynı kostümler Rico'lar. Yani beller kolay oluyor. Hani az oluyor ya. Veya Crow. Onlar da kolay. Bak orada Draco var. Belli. Onu öldüreceğim. Hocam Draco gel bakayım. Gel. Bu arada arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Abone oldukça sizin için bir zahmet oluyorsa iki saniye ayırıp abone olabilirsin. Yani çok zor bir şey değil ya. Çok zor bir şey değil. Ya yapmıyorsanız da hadi ona bir şey demem de. Anda saklıyor bak. Belliydi. Şeyler iyi oynuyor. İyiyse. Bizim Rico ve Alo, konuş bakayım. <laughs> Bunu hiper şarjı olunca böyle dönüşebiliyor bazı. Tabi bazının kostümü bende yok. Tamam ne yok. Zaten çok eskiden zaten yumurtalar vardı yani.
Abi sen şunu yap diye sorabilirsiniz. Mesela mega kutu beş yüz elmas falan ben de yok, üzgünüm. Ama para da alamam yani. O yüzden bana böyle beş yüz elmas parayla e, fazla değil de yüz elmas falan bir şey yapabilirim belki. Şu Draco'yu öldüreceğim galiba. Ha, Sütü'yü öldürelim. Öldürecek beni. Allah'tan e, beni kurtardı. Buna her şey borç değil. Ee? Kal. Kal gelme sakın. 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 Özel gücünü kullanırsan çok kötü olur. Sakın onu kullanayım deme. Kullanacaksan da başka birisine özellikle kullan. Allah'tan Draco e, çok uzun. Ha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun çocuğum? Öldürecekler. Oh, gidiyorlar bak. Vuramadı. Allah'tan vuramıyor. Üstüme, üstüme geliyorlar. Kardeşim hayır lan. Hocam istemiyorum, hayır. Lan arkadaşlık iste istemiyorum. Düşmansın, düşman olunca ondan sonra arkadaş olunca e, ne olursa öldürme diye uğraşıyorsunuz. Ha, düşman oluyorsunuz işte böyle. Bak abi. Vurunca ağlanır mı kardeşim? Kendin vurun yani. Bu arada arkadaşlar yaz tatiliniz kutlu olsun, ona göre söyleyeyim. Aa, benden bir tanesi yanımda bak. Görebiliyorum. Bak. Görüyor musun? Görüyor musun bak belli. Vuramıyorum ben. Vurdum ama. Bak şuradan dolaşıp ona şöyle vuracağımdır. Nerede? E, ölüyor ki. Şapşal mısın çocuğum? Seni öldürürüm ben. Bak. İyi oynuyorum ben. Daha yeni başlamadım. Bu arada Rico bende açık olmadığı halde bana, e, çıkartıp verdi bu kostümü. Bu arada kostüm çok kaliteli. Ona göre söyleyeyim. Kostüm çok kaliteli. Bizim Rico Reis de ne yapacağını bilmiyoruz. Düzgünce oynarsa helal. Ee, Mortis gelme. Sana ultiyi basarım. Üstüme üstüme geliyor ya.
O yok artık Meg. Ben saldırma bari. Yok artık, o güç küplerini de kullanmazsın herhalde. Ha dur dur dur. O, o özel gücünü kullansın öyle. Bak o zaman yeniden robotuna dönüşür. Birazcık bir şey vurayım da. Hah, aldı. F. Çok kötü. Meg yok bende. Meg olsa oynardım onunla da. Meg'i çıkarmak çok zor bu arada. Meg çünkü çok güçlü karakterlerden bir tanesi. Bu arada Meg e, Surge'ı yaptı. Öyle bir şey var. Surge'ı Meg yaptı. Yani Surge'ı yapan kişi Surge kendisi oluştu diye düşünmüyor. Anda Pam. Pam. Kocaman göbeği var. Bak bana saldırmaya çalışıyor. Hiç bilmiyorum ya. Spike hala orada görebiliyorum. Gözüküyor çünkü. Ha bak orada saklanıyor bak. Vuramıyor ki. Nerede bizim şey? E, vuramıyor ki. Bunun e, menzili yok. Benimki olduğu için, Spike'ın da olduğu için ona kolaylıkla vurabiliyor. Ay. Spike tabii ki beni kolayca öldürebilir. Ama çok fazla uzaklaşırsam ee, Meg. Ama ortada durursam Meg bana fazla saldıramıyor. Ben hasar alamıyorum. Evet. <gasps> Yok artık, duvarın içinden geçti ya. Ben hiç böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar üzgünüm. Aa, çift hesaplaşma mı oynuyorum ben? Tek hesaplaşma. Çift hesaplaşma oynamıyorum ki ben. Tek hesaplaşmada nasıl davet ediyor onu anlamadım.
Somebody call for Surge?
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olacak ama şu saçı da öldüreceğiz. Yani birazcık ne olur. Yani sizin böyle set bir böyle e, fazla olsun, Rico'yu oynamak istiyorsanız böyle oynanışını kolayca göstereyim. Ama bak, bak Rico'yla iyi oynayabiliyormuşum, onu gördüm.
Azıcık bir şey uzun olsun da böyle güzel eğlenin diye yapıyorum. Sizin için uğraşıyorum bu arada. Sizi hep sevdiğim için. Ha, Edgar'ı da öldürdüm. Ya Edgar'ı ölmek çok imkansız gibi geliyor size. Tabii ben böyle pro oyunculukla oynuyorum ya. İşte. Pro oyuncular yani böyle oynuyor. Kupa kasıyoruz ya. Bu arada niye yukarıdan bakınca yukarı silah böyle diyor? Yani minnacık bir şey gözüküyor. Normal yani. Evet. Oo. Öldürdük kolaylıkla. Bye bye.